Sayın Valim, Sayın Büyük, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Profesör Doktor Yılmaz Büyükerşen Hocam, üniversitemizin kurucusu Profesör Doktor Sayın Orhan Oğuz Hocam, şehir protokolünün değerli temsilcileri, Sayın Rektörler, T R T Kurumu'nun koordinatörü ve temsilcileri, çok değerli öğretim üyeleri, yardımcıları ve üniversitemizin çalışanları, sevgili mezunlarımız ve çok değerli aileleri. Törenimizi T R T aracılığıyla hem Türkiye'den hem de dünyanın çeşitli ülke, çeşitli ülkelerinden izleyenler de sevgilerimi yolluyorum. T R T yayını aracılığıyla onlar da törenimize konuk oluyorlar. Anadolu Üniversitesi'nin iki bin on iki bin on bir mezuniyet törenine hoş geldiniz. Bu çok anlamlı günde hep birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Mezuniyetler her yıl bizleri hüzünlendirir ama bir o kadar da gururlandırır. Bu gururu bizler kadar hisseden, hak eden öğrencilerimizin aileleridir. Anneler, babalar, aile üyeleridir. Öncelikle sizleri kutluyorum. Evlatlarınızla ne kadar gururlansanız azdır. Ama mezun öğrencilerimiz de ailelerin hakkını teslim etmelidir. Büyük fedakarlıklar ve özverileriyle onların bugünlere erişmesinde en değerli pay sahipleri hiç kuşkusuz anne ve babalardır. Sevgili mezunlar, değerli çalışma arkadaşlarım, şimdi büyük bir alkış istiyorum. Anneler için, babalar için, aile üyeleriniz için.
Harikasınız hocam.
Sevgili anne ve babalar, Türkiye'nin enerjisini arttıracak, yeni değerler katacak evlatlarımızın bu mutlu gününü birlikte paylaşıyoruz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Türkiye'nin en değerli kaynağı insandır. Eğitim, insanımızın gerçek gücünü ve enerjisini hayata geçiren en önemli araçtır. Anadolu Üniversitesi olarak yaşam boyu öğrenme odaklı bir dünya üniversitesi olma vizyonuyla hareket ediyoruz. Türkiye'nin rekabetçi gücünü arttırmak, sürdürülebilir büyümesini sağlamak, kültürel ve sanatsal gelişimini her boyutta yönlendirmek iddiasına sahibiz. Araştırma geliştirmeden daha nitelikli öğrenme ve araç ortamlarına her yaştan, her kesimden insanımıza bilginin gücünü taşıyoruz.
elli yılı aşan tarihimizde Türkiye'nin eğitim sorunlarına yönelik evrenlerce evrensel çözümler ürettik, üretmeye devam ediyoruz. Türk Yükseköğretim Sistemi'nde ilklere imza attık, öncü olduk, olmaya devam ediyoruz. Bizim en önemli üretimimiz bilimsel araştırmalarıyla birlikte mezunlarımızdır. Sahip olduğumuz deneyimleri ve birikimleri çağdaş teknolojinin olanaklarıyla birlikte onlarla paylaşıyoruz. Onlar da ülkemizin, ailelerinin, üniversitelerinin ve emeklerini en iyi şekilde katma değere dönüştüreceklerdir. Sevgili mezunlar, gururla, güvenle, heyecanla sizleri uğurluyoruz. Hayatta yeni değerler, hayata yeni değerler katmaya, fark yaratmaya, insanlığa ve ülkemize yarar sağlamaya uğurluyoruz. Anadolu Üniversitesi'ni oluşturan o büyük ailenin bir parçası oldunuz. Bundan sonra da olacaksınız. Bizler sizleri bu ailenin en değerli bireyleri olarak kabul ediyoruz. Bu açıdan mezuniyetleri bir veda olarak görmüyoruz. Hayatın içinde her aşamada sizlerin yanında olmayı, sizlerle olan iletişimimizi güçlendirmeyi hedefliyoruz. Yıllar süren bir eğitim hayatının ardından edindiklerinizi, biriktirdiklerinizi coşkuyla uygulamaya geçireceğiniz için geçireceğiniz yeni bir başlangıcın arifesindesiniz. Anadolu Üniversitesi evrensel ilke ve değerleriyle öğrenme süreçlerini sürekli geliştirmeyi ilke edindiğinden sizler hayata çok hazırlıklı katılacaksınız. Bundan sonraki hayatınızda hep başarılarla yol alacaksınız. Bundan eminim. Dünyanın mega üniversitelerinden birisinden mezun oluyorsunuz. Bilgi çağının gerektirdiği yenilikleri sürekli izlemeniz, kişisel gelişiminizi güçlendirmeniz gerekecek. Bizler Anadolu Üniversitesi olarak mezunlarımızı bu konuda destekleyecek proje ve programları geliştiriyoruz. Aslında bu çağda hepimiz, biz hocalar da öğrenciyiz. Öğrenmeye ara vermeden devam etmek zorundayız. Sevgili mezunlar, değerli konuklar, bizleri televizyon ekranından takip eden değerli izleyiciler. Rekabette fark yaratmanın yolu bilgiden, insandan geçiyor. Bilgiyi ve öğrenmeyi yaşam biçimlerimizin bir parçası olarak kabul etmeliyiz. Anadolu Üniversitesi'nin temel odağı olan yaşam boyu öğrenme tam da bunu ifade ediyor. Tüm Türkiye'nin yaşam boyu öğrenme ihtiyacına yönelik çözümler üretiyoruz. İşte T R T Okul bilgi çağının gerektirdiği öğrenme ortamlarını, eğitim olanaklarını sunmak için yenilikçi bir kanal olarak yayın hayatında.
İkinci üniversite olanağımızı bir kez daha hatırlatmak isterim. Sizler farklı alanlarda eğitime devam etmek isteyenler, bilgisini güncellemek, ilgili alanlara ilişkin eğitim almak isteyenleri ikinci üniversitede okumaya bekliyoruz. İkinci üniversitemiz toplumun her yaştan, her meslek grubundan, üniversitede okuyan ya da bitirmiş olanlara eğitim olanağı sunuyor. Buradan yayınımızı izleyen, yurt dışında lisans, yüksek lisans ve doktora eğitimleri tamamlamış ya da tamamlamakta olan genç bilim insanlarına, araştırmacılara sesleniyorum. Ülkenize ve insanlığa hizmet edecek çalışmalarınızı gelin Anadolu Üniversitesi çatısı altında gerçekleştirin. Kapımız da yüreğimiz de size açıktır. Türkiye'nin beyin göçüne tahammülü yoktur. Türkiye dünyanın büyük ve güçlü ülkelerinden biridir. Daha da büyüyecek ve güçlenecektir. Tersine beyin göçü akımını hızlandırmak bizlerin de sorumluluğundadır. Anadolu Üniversitesi olarak buna öncülük etme kararlılığındayız. Gelin beyin göçünü tersine çevirelim. Sevgili mezunlarımız, yaşam zorluklarla doludur. Ancak Anadolu Üniversitesi için yılmak, pes etmek kabul edilebilir bir davranış değildir. Anadolu Üniversiteli olmak, iddialı olmaktır, kararlı olmaktır, cesur olmaktır, yenilikçi olmaktır, sorunlar karşısında çözüm odaklı olmaktır. Kendini ve çevreni sürekli izlemek, değişmek, dönüştürmek, geliştirmektir. Daha iyi, daha güzeli aramaktır. Tüm mezunlarımızı ve onların çok değerli ailelerini bu mutlu mezuniyet vesilesiyle bir, bir kez daha kutluyorum. Sağlıkla, mutluluklarla ve başarılarla dolu bir yaşam diliyorum.